Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün yöresel yemeğimiz tırşı yemeği yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben bugün yöresel yemeğimiz tırşı yapacağım. Ben malzemelerimi hazırladım. Kuru fasulye, yeşil fasulye. Bu otun ismi de helizdir. Bu da keleduş otudur. Bunları hepsi ayrı ayrı haşlayacağım. Bunlar haşlansın. Ben malzemelerimi böyle hepsi haşladım, hazırladım. Buğdayımı yıkadım. Nohutu da önce de haşladım bunu. Suyum kaynamak üzere. Bismillahirrahmanirrahim. Kurutulmuş fasulyeyi ekleyelim. Heliz ekleyelim. Erik salçasıdır bu. Ekleyelim. Bu içinde eriyecek. Bu on dakika on beş dakika sonra ekleyeceğim. Fazla pişmesin içinde. Böyle pişmeye bırakıyorum. Bu otu da ekleyelim. Böyle pişmeye bırakıyorum. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Yağımı ekledim. Salça ekleyelim. Tuz, pul biber ekleyelim. Toz biber ekleyelim.
Böyle on beş dakika daha böyle kaynasın. Biraz da tuz ekleyelim. Biraz daha on dakika kaynasın. Yemeğimiz de hazır. Gerçek çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.